Anne ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi bulaşık yıkıyorum. Niye şaşırdın?
Seni ilk defa bulaşık yıkarken görüyorum. Dur yardım edeyim.
Bırak kızım, eğilme sen. Müjgan'ın yüzüne bakmaya utanıyorum.
Niye? Yük oluyoruz ondan mı?
Kadın gündüz çalışıyor, gece de geliyor bize hizmet ediyor. Utancımdan zorla da olsa aldım bulaşıkları elinden. Sanki becerirmişim gibi. Bunu bile beceremedim. Hiçbir işe yaramıyorum ben Filiz. Su öyle soğuk ki ellerimin haline bak.
Bırak gerisini ben yaparım anne. Hadi.
Yok kızım, sen içeri git. Ben bitirip gelirim. Çok içerliyorum kızım. Böyle yaşamak yaşamak değil ki. Halime baksana, birden yaşlandım. Sanki 20 yıl daha yaşlıyım.
Hala çok güzelsin anne. Hala çok gençsin. Yarın evin tapu işlemlerini hallediyoruz. Cem evimizi geri veriyor.
Bedeli çok ağır Filiz. O evi istemiyorum artık. Hiçbir şey istemiyorum.
Az kaldı. Birazcık daha dayanacağız. Sonra Cem hayatımızdan tamamen çıkacak. Söz veriyorum anne. Tamamen çıkacak.
Elinizi çabuk tutun hanımlar. Mağaza mal bekliyor ya.
Biz ne yapıyoruz Ali? Çifte telli oynamıyoruz gördüğün gibi.
Ya bir şey demedim sultanım. Hani müşteriyi kaçırmayalım o bakımdan.
Aa, bırakın tartışmayı canım. Ali sen Handan'ın ütülediklerini paketleyiver bir zahmet. Hadi.
Kolay gelsin.
Aa, Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne zamandır uğramıyordunuz. Özledik sizi.
Mahallemize taşındın ama hiç göremiyoruz yüzünü.
Hiç fırsatım olmadı. Bugün de hem Elif'i bırakayım hem de sizi göreyim dedim.
İyi yaptın.
Melahat abla, bebeğime gece elbisesi diker misin?
Aa, şuna bak sen. Ne yapacak kız senin bebeğin gece elbisesini? Hı?
Filiz kızım, sen hani tapu dairesine gidecektin bugün.
Selim Bey beni buradan alacak.
İnşallah doğru yapıyorsundur Filiz.
Rahat ol anneciğim. Bugün çok önemli bir gün. Evimiz tekrar bizim olacak.
Filiz Hanım, çizdiğiniz modeller kapış kapış gidiyor mağazada.
Aa, eğer isterseniz yeni modeller çizebilirim.
Aa, istemez miyiz? Çok iyi olur vallahi.
Tamam.
Kolay gelsin hanımlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Çıkalım mı Filiz Hanım? Geç kalmayalım.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Cem geç kaldı. Aslında dakiktir. Birazdan gelir.
Sorun değil. Vaktim var. Sonunda güzel bir şey olacak nasıl olsa. Evinize kavuşacaksınız. İnanın bana çok mutlu oldum duyunca.
Çok heyecanlıyım. O evde o kadar çok anımız var ki. Evimize dönmek harika olacak.
Cem Bey de evraklarla gelirse çok çabuk hallolacak işler.
Cem, nerede kaldın merak ettim.
Yoldayım meleğim. Birazdan geleceğim.
Selim Bey evrakları soruyor, her şey tamam mı?
Hepsi tamam. Yanımda.
Tamam, bekliyoruz seni.
Özür dilerim canım. Beklettim herkesi.
Yo, sorun değil. Hadi kapatıyorum.
Filiz sana aşık değil. Anlamıyor musun? Aşk maşk yok sizin aranızda. Görmüyor musun onların birbirine nasıl baktığını? İşte aşk bu Cem. Filiz Yılmaz'a aşık. Ayrıca senin böyle bir aşkı yok edecek kadar gücün yok.
Filiz Hanım, her şey hazır. Evraklar gelsin, işiniz bir imzaya kalıyor.
Cem Bey birazdan burada olacak. Evraklarla birlikte.
Peki.
Geldi işte.
Elimde olmayan bir aksilik çıktı Filizciğim.
Sorun değil Cem Bey. Her şey hazır zaten. İçeri geçip işlemleri hemen bitiririz.
Filiz, biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Benim için çok önemli bir ayrıntı var Filiz. Özür dilerim Filiz.
Neden?
Evi senin üzerine yapmaktan vazgeçtim.
Keşke vazgeçtiğini haber verseydin.
Ev umurumda değil. Dünya umurumda değil şu an. Bana neden yaptın bunu? Yılmaz'ı seviyorsan neden?
Ben sizi arabada bekliyorum.
Ne demek istiyorsun Cem? Açık konuş.
Ömer kafamı karıştıracak bazı şeyler söyledi.
Ömer mi?
Ona hala aşıkmışsın. Yalan mıydı her şey? Beni sevmiyor musun?
Kime inanacağına sen karar ver Cem. Bana güvenmeyen biriyle zaten birlikte olamam.
Tapu işlemler için sizi bekliyorlar.
Evi almaktan vazgeçtim.
Vaz mı geçtiniz? Her şey tamamdı.
İptal edin lütfen.
Peki.
Ben gidiyorum.
Filiz! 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 Özür dilerim. Doğru düşünemez haldeyim. Lütfen unutalım.
Hayır, unutmayacağım. Bana güvenmiyorsan güvenmiyorsundur Cem. Bunu değiştirmek için mücadele etmeyeceğim.
Filiz! Filiz lütfen beni dinle. Özür dilerim Filiz. Filiz dur bekle! Özür dilerim Filiz. Güveniyorum sana. Haklısın. Lütfen affet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.